Merhabalar, Clinic Athletic YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben spor fizyoterapisti Cem Koçak. Bugün sizlere ACL rehabilitasyondan bahsedeceğim. ACL nedir? Rehabilitasyonun püf noktaları nelerdir ve evde kendiniz neler yapabilirsiniz? Bunları detaylı olarak videomuzda bahsedeceğim. ACL yani ön çapraz bağ yaralanmaları genellikle futbolcular, voleybolcular, basketbolcular ya da ani şekilde rotasyona maruz kalan Amerikan futbolcuları gibi toplu yapılan egzersizleri yapan spor branşlarında gözükebiliyor. Aynı zamanda doğrudan alt ekstremite darbeli sporlarda da çok fazlasıyla görebiliyoruz. Neden alt ekstremite diye bahsettiğimizde biliyorsunuz ki dizin içerisinde stabilizasyon görevini yapan, yani patellayı dışarıya kaldırdığımızda femur ile tibianın arasındaki bağlantıyı sağlayan iki ligamentten bir tanesi ön çapraz bağ, diğeri ise arka çapraz bağ. Dizin fleksiyona ve tekrardan iç rotasyona bürünmesiyle beraber kopabiliyor. Hatta bununla ilgili de mekanizmasıyla ilgili de bir video gerçekleştirmiştik. Detaylı bilgi için kartlardan ulaşabilirsiniz. Cerrahi geçirmiş bacak tamamen ekstansiyonda, yani düz bir şekilde kasılı olarak kalır. Aynı şekilde quadriceps femoris'in de atrofiye gittiğini bilmekteyiz. İlk öncelikle başlayacağımız egzersizlerden bir tanesi düz bacak kaldırma egzersizi olacaktır. Bunu tolere edebildiği takdirde ayak bileğine bağlayabileceğimiz 1 kilogramlık ağırlıklarla bunu arttırarak devam edebiliriz. İlk öncelikle ayak baş parmağımızı kendimize doğru çektik. Dizin tamamen kilitli olduğunu ve patellayı sabit olarak hissetmemiz gerekiyor. Yavaşça yukarıya doğru kaldırıp kaldırabildiğimiz kadar tolere edip sonra yavaşça kontrollü bir şekilde indirmemiz lazım. Kasılmayı ve quadriceps femoris'in aktif olduğunu, kontraksiyona girdiğini hissedebilmesi lazım kişinin. Tekrardan parmak ucunu çektim. Yukarıya doğru kaldırdım. Açımda sabit tutabiliyorsam birkaç saniye sabit tutup tekrar aşağı doğru indirdim. Yukarıya doğru kaldırdım ve indirdim. İkinci egzersizimde ise dizin tamamen ekstansiyonda kaldığını bildiğimiz için hafifçe fleksiyona getirebilmeyi ağrı eşiğinde evde ya da kendiniz fizyoterapist eşliğinde çalışırken kullanacağınız bir ekipman getirdim. Biz Sisel marka kullanıyoruz. Siz evde de çarşaf kullanabilirsiniz ya da düz bir bornoz kemeri kullanabilirsiniz. Kişi burada kendisi sabit bir formda tuttu. Kontrollü bir açıyla beraber parmak ucu yukarıda dizini kırarak topuğunu sürüyerek kendine doğru getirdi. Belli bir açıya kadar gelecektir. Ağrı hissettiği takdirde çok minik ağrı eşiğinin üzerine çıkıp tekrar geri getirebilir. Önemli olan şey dizi minimal derecede olsa kendine doğru fleksiyon pozisyonuna çekebilmeli. Kontrollü topuğu sürüyerek çekti Tekrar ağrı eşiğinde kontrollü bir şekilde geri getirdi. Her gün yavaş yavaş aşama aşama dizin fleksiyon açısını haftalar içerisinde daha derin açılara ulaştırmaya hedefliyoruz. Bunu günde birçok kez tekrarlayabilirsiniz ama inflamasyonu arttırmamak adına arkasından hemen buz uygulamalarıyla desteklenebilir. Üçüncü egzersizimiz artık biraz daha dizin fleksiyon paternini sağlayabildiği, açıklığını arttırabildiğinden sonra aslında yapabildiğimiz egzersizler. Kişi fleksiyona getirebildiği kadarını ayağını getirip parmak ucunda kalacak şekilde yavaşça öne doğru yük aktarımı yapabilir. Ağrı hissettiği takdirde geriye doğru götürecek. Minimal ağrı eşiğinde ileri ve geri olmak üzere onar tekrar şeklinde üçer set tekrarlı gerçekleştirebilir. Burada aynı zamanda nefes de çok önemli. Ağrı hissetmeye başladığınız anda nefesinizi yüksek tempoda şeklinde vererek gevşeme hareketlerini nefesle kombine edebilirsiniz. Diye. Evet, bırakabiliriz. Süper. Dördüncü egzersizimizde daha çok ekstansiyon paternine yönelik egzersiz yapmak istiyorum. Neden derseniz fleksiyon paternine oturan ACL bir süre sonra dizi kırık bir formda ve kişi ayak yük aktarımında zorluklar çekebiliyor. Terminal diz ekstansiyonu gibi egzersizler ya da onun dışında terabantla beraber geriye çekebileceği egzersizler vermemiz lazım. Gördüğünüz gibi yan dönebilirsin. Diz fleksiyon paterninde oturmuş durumda. Bandı arkadan bağlayabilirsiniz. Dizin arka tarafında kalacak şekilde hafif gergin dizi geriye çekecek formda kuvvetle bağladık. Kişiye komutla beraber hem ayağını yere basmasını hem de dizini geriye doğru itmesini istiyoruz. Kontrollü bir şekilde tekrar öne doğru aldı. Tekrar dizinde minimal stres yaratacak şekilde geriye doğru götürdü. Bunu sabit bir forma bağlayarak da gerçekleştirebilir. Bugün sizlere ACL operasyondan sonra gerçekleştirebileceğiniz ev programlarından ve fizyoterapist eşliğinde gerçekleştirebileceğiniz egzersizlerden bahsettim. Detaylı bilgi ve sorularınız olursa bize Clinic Athletic'ten ulaşabilirsiniz.